Dans gösterisinden ötürü katılan herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Hocam, sen kaç para alıyorsun bizden?
Efendim abi. Ya Hamdi şimdi burada yeri değil ya şey.
7 bin lira.
Yok yeri değil.
Hayvan ne yapıyorsun parayı?
Ya yeri değil manasında o açı.
Kaç? Nasıl çekiyorsunuz siz?
Ya şimdi biz işte çok, çok çalışıyoruz. Yani biliyorsun haftada 2 yayınlanıyor bizim dizimiz.
Yok, izlemedim.
İzlemedim, çok güzel. Öyle olunca işte şey ya 5 gün falan çalışıyoruz. Ya Hamdi. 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 Ya Sude seninle dans etmek istiyormuş.
Kim? Aa ne?
İşi aldık madem çalış.
Vay ablam, ver elektriği geldim.
Ya Sude seninle dans etmek istiyormuş.
Vallahi mı?
Aynen.
Kur'an çarpsın.
Bak.
Tamam gel.
Bir hediye, ileriye bak, geçmişe kafa takma, bağır çağır tepin, zıpla hopla, iyice bir terle, iç bir soğuk ayran, bizim gibi delilere her gün bayram.
Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye.
Eller yukarıda.
Fistan aldım eczanesi 17'ye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye.
Gel şimdi siz de.